Toplumda herkesin yaşayabileceği en yaygın şikayetlerden biri olan mide bulantısı, yemeği fazla kaçırmak, araç tutmaları, hoş olmayan koku ve görüntülere karşı tepki ya da üşütmek gibi daha masum nedenlerden kaynaklanabildiği gibi ciddi hastalıkların habercisi de olabiliyor. Doğadaki Sağlık ekibi mide bulantısının nedenlerini sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Mide bulantısı, ülser, mide bağırsak enfeksiyonları, ani başlayan gastrit, bağırsak tıkanıklığı, apandisit gibi sindirim sistemi rahatsızlıkları başta olmak üzere stres, gebelik, vertigo, migren, tansiyon sorunları hatta beyin tümörü gibi tablolara da işaret edebiliyor. Mide bulantısı bir hastalık değildir. Vücutta farklı nedenlerden kaynaklanan mekanizmaların tetiklemesi sonucu ortaya çıkan bir tepki ya da hastalık belirtisidir. Şimdi gelin mide bulantısına yol açabilecek hastalıkların neler olduğuna birlikte göz atalım. bir. Gıda zehirlenmesi. Gıda zehirlenmelerinde ortaya çıkan ilk belirtilerden biri mide bulantısıdır. Gıda zehirlenmelerinde mide bulantısı şikayetine kusma, ishal, ateş, karın ağrısı ve kramplar gibi şikayetler de eklenebilmektedir. iki. Gastrit. Mide zarının iltihaplanması olarak tanımlanabilen gastrit, aniden ortaya çıkabileceği gibi zamanla yavaş yavaş belirti göstererek de görülebilmektedir. Gastrit hastalarında görülen belirtiler arasında mide bulantısı çok yaygındır. Mide bulantısı ile birlikte kusma, karnın üst bölgesinde ağrı ve şişkinlik eşlik eden diğer şikayetler arasındadır. üç. Ülser. Mide asidinin çeşitli nedenlerle mide veya on iki parmak bağırsağına zarar vererek doku kaybına neden olması olarak tanımlanan ülser, farklı belirtilerle kendini belli etmektedir. En sık rastlanan ülser belirtisi karnın üst tarafında ortaya çıkan ağrı olmakla birlikte mide bulantısı, kusma, iştah kaybı gibi şikayetlere de neden olabilmektedir. dört. Bağırsak enfeksiyonları. Bağırsak enfeksiyonlarında mide bulantısı çok sık görülen belirtiler arasındadır. Mide bulantısının yanında karın ağrısı, kanlı ishal, ateş gibi belirtiler bağırsak enfeksiyonu şikayetleri arasında yer almaktadır. beş. Safra kesesi hastalıkları. Safra kesesi hastalıkları, safra kesesinin akut iltihabı, safra yolu yaralanmaları ve darlıkları, safra yolu kistleri, safra kesesi taşları, safra kesesi kanseri gibi farklı şekillerde yaşanabilmektedir. Bu hastalıklarda sık görülen şikayetlerden biri mide bulantısı veya kusmadır. Mide bulantısı ve kusma şikayetleri, safra kesesi hastalıklarından cerrahi tedavi gören hastalarda ameliyat sonrasında da devam edebilmektedir. altı. Reflü. Midedeki besinlerin farklı nedenlere bağlı olarak mideden yemek borusuna doğru geri kaçışıyla ortaya çıkan reflü hastalığında en sık görülen belirti mideden boğaza doğru yayılan yanma hissidir. Yemeklerden sonra veya gece yatarken yanma hissi daha fazla görülebilmektedir. Beraberinde göğüs ağrısı, yutma güçlüğü, boğazda yumru hissi, mide bulantısı ve kusma şikayetleri de yaşanabilmektedir. yedi. Bağırsak tıkanıklığı. Bağırsak tıkanıklığı müdahale edilmediği takdirde hayati tehlikeye yol açabilen tehlikeli rahatsızlıklardan birisidir.
Ani ve şiddetli karın ağrısı, karında şişlik, gaz ve gaita çıkaramama gibi belirtilerin yanında mide bulantısı ve kusma gibi şikayetler de görülebilmektedir. sekiz. Kanser ve kanser tedavisi. Mide bulantısı kanser belirtisi olabilmektedir. Özellikle sindirim sistemi kanserlerinde hazımsızlık, şişkinlik gibi belirtilerle birlikte mide bulantısı, kusma, iştahsızlık, kilo kaybı şikayetler yaşanabilmektedir. Kanser tedavisi ya da kanser tedavisinden sonra da mide bulantısı şikayetleri ortaya çıkabilmektedir. Kemoterapi tedavisi sırasında ani mide bulantısı ve kusma şikayetleri de görülebilmektedir. Mide bulantısı ve kusma şikayetleri kemoterapi sonrasında da ortaya çıkabilmektedir. dokuz. Vertigo, baş dönmesi. Hastalar farklı nedenlere bağlı olarak vertigo yani baş dönmesi yaşayabilmektedir. Şiddetli vertigo durumlarında kişi genellikle hareket edememektedir ve ilk görülen şikayetler mide bulantısı ile kusma olmaktadır. on. Kulak enfeksiyonu. Kulak enfeksiyonları genellikle şiddetli kulak ağrısı ile kendini belli etmektedir. Ancak iç kulak enfeksiyonlarında kulak ağrısına mide bulantısı ve baş dönmesi gibi şikayetler de eklenebilmektedir. on bir. Beyin travması ve beyin tümörü. Kafa travmaları ya da beyin tümörü gibi rahatsızlıklar hastalığın şekline göre farklı belirtiler ortaya çıkarabilmektedir. Beyin travması veya beyin tümörlerinde şiddetli baş ağrısı, mide bulantısı, kusma, konuşma bozukluğu, kol ve bacaklarda güçsüzlük ve görme bozuklukları gibi şikayetler yaşanabilmektedir. on iki. Apandisit. Bağırsağın defans mekanizması ve bağışıklığı düzenlemeye yardım ettiği öngörülen apandisitin iltihaplanmasının en tipik belirtisi sağ taraftaki kasık ağrısıdır. Ancak ağrı ile birlikte mide bulantısı, kusma, sindirim güçlüğü gibi şikayetler de ortaya çıkabilmektedir. on üç. Migren. Migren ataklarının en belirgin özelliği zonklama şeklindeki baş ağrısıdır. Ancak bu baş ağrısına mide bulantısı, kusma, ışık ve sese karşı hassasiyet gibi şikayetler de eklenebilmektedir. on dört. Kalp krizi. Kalp krizi sırasında yeterli oksijen alınamadığı için baş dönmesiyle birlikte mide bulantısı ve kusma şikayetleri de yaşanabilmektedir. on beş. Böbrek ve idrar yolu hastalıkları. Böbrek taşları veya idrar yolu enfeksiyonları şiddetli ağrının yanı sıra mide bulantısı ve kusma gibi şikayetlerle de kendini belli edebilmektedir. Mide bulantısına neden olan faktörleri bu şekilde anlattıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videonun altına yorum yapmanızı rica ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek vermeyi de unutmayınız. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek videolarımızı da izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz.